Herkese selamlar millet. Bugün sizlerle birlikte tekrardan Keydrop'tayız. Bu videoda 1200 dolarlık bir bakiyemiz var. Bunu harcamadan önce sizlere Keydrop linkimden, promo kodumdan bahsetmek istiyorum. Açıklama kısmına bırakmış olduğum link üzerinden giriş yapıp sonra Lowc kodunu yazmanız yeterli olacaktır. Uygula dediğiniz zaman zaten aktif olarak, otomatik olarak her yükleme yaptığınızda size sağlıyor bonusu. Örnek veriyorum, 500 dolar ekledim, 50 dolar size ekstra bonus veriyor. Sol tarafta da ödeme seçenekleri gördüğünüz gibi var. Aynı zamanda sizler için Keydrop üzerine bir çekiliş düzenliyorum. Çekilişe katılmak için sadece benim linkimden ve kodumu kullanarak minimum 5 dolar yüklemeniz gerekiyor. Bu 5 dolar katılma ücreti değil hiçbir şekilde. Siz de istediğiniz gibi harcayabileceğiniz bir bakiye olacak sizin yani. Burada da 235 dolarlık değeri görmüş olursunuz. Otomatik olarak başlayacak 200 kişiye ulaştığı zaman. Şimdiden kazanan kişiye hayırlı uğurlu olsun. Evet. Aklımdaki kasa açıkçası sticker Luxur kasa. Hemen size göstereyim. Bu tarafta ve 2 dolar. 1200 dolar fazla olabilir. Ben bunu Joker moduna ayırmak için aslında öyle düşünebilirsin. Böyle beşer tane açarsak bence canımız sıkılmaz gibi. Tekrar açtım, tekrar açtım ve Fnatic sticker'ı çıktı ve holo. Güzel. Şöyle tekrardan Fnatic sticker. O Dragon Lore çıktı 10 dolar değerinde. Güzel. Bunların hepsi fıs derken tekrardan Fnatic logo geldi ve tekrar Dragon Lore geldi. Tekrar <laughs> geldi. Oğlum niye bu kadar zevkli bu? Dragon Lore aldık tekrardan. 3,630 şansla, %3 şansla güzel bir şekilde Dragon Lore çıkarıyoruz. Tekrardan Fnatic. Fnatic. Güzel. Güzel.
Açmaya devam edelim. Evet. Şöyle bir kasa gelse, kasa diyorum işte, Crown kasası gelse değeri 600 dolar. Umarım o gelir. Şu an onun için çabalıyorum derken çok iyi bir sticker geldi. Healed 20 dolar değerinde. Bence gayet güzel. Tekrardan fanatik geldi. Tekrardan açıyorum, açıyorum. Tekrardan aynı item geldi. Güzel. Güzel. Böyle hepsini satıp tekrar açtım. Tekrardan Dragon Lore geldi. 3 şansla. Evet, iki tane birden geldi. Evet. Ve bu şekilde 87 levele ulaştı. Umarım 200 levele ulaşırız. İşte bu. 30 dolar birden geldi. Aynı zamanda Apex sticker da geldi. Holo. En sevdiğim, en sevdiğim. Güzel. Tekrar Dragon Lore aldı. Bence kafidir ya. Şuradaki çektiğimiz itemleri de satarsak şunlarla hiç uğraşamam. Direkt şunları satalım. 3 dolar, 5 dolar, 1 dolar, 2 dolar. Tamam, zaten pek bir şey yok ki. Ha, şuradan hepsini satabiliyoruz. Tıkladım. Evet, şimdi ana baba günü. Böyle savaş oluştur diyelim. Joker modu. Şöyle run. Hangi kasa? Kasanın ismi şuydu. Şundan 600 dolar değerinde tam tamına 5 tane 2 vs 2 kasayı oluşturdum. Amacım max itemi çıkarmak.
Geldi mi? Karşı tarafa geldi. Allah belanı versin. Hadi oğlum ya, bize de bir tane denk gelsin. Berbat. Hadi ya. Tekrardan kötü. Bize en az bir iki tane gelmesi gerekiyordu da karşı tarafa geldi. Ve son kasa bize bir tane bile gelmedi. Yani inan baya kötüydü. Baya kötüydü. Şöyle savaşa geri dönelim. Hatta savaş oluştur diyelim şuradan. Şöyle bundan 1200 dolar olacak şekilde oluşturdum. Amacım şuradaki max sistemi çıkarmak dediğim gibi. Kasayı oluşturdum. Botları da çağırdık mı tamamdır. Oğlum adam iki tane üst üste çıkardı. Ben bir tane bile çıkaramadım. Joker modda üstelik. Heh, sonunda ben değil ama yanımdaki bot çıkardı. Imor çıkardı. O da iyi. Bu gidişle biz bunu da kaybedeceğiz. Elimizde ne var ne yok kaybettik beyler. Heh, şimdi eşitledi. Tamam. Oy işte bu. Öne geçtik. Hem de iki tane üst üste. Aynı anda iki tane aldık. Ve bir tane daha aldım. Çok iyisin oğlum. Son 3 tane kaldı. Bence buradan da comeback atmazlar ya. Bence atamazlar. Yani şuradan iki tane çıkarmaları gerekiyor. Oy güzel. Güzel. Bence buradan da iki tane aynı anda çıkarıyorlarsa söverdim. Çıkarmadılar. Güzel. 743'e ulaştı. Tak tiki tak. Geri dönelim. Şu itemleri Satmayıp aslında upgrade yapmamız bence daha mantıklı. Şöyle iki tane, bir tane mi almışız? Tamam. Hatta tek de alabileceğime inanıyorum. Hemen şöyle şunu ekledim. Ben bunu tek de alırım hocam. Aldık mı? Aldık. Güzel bir şekilde. Güzel. Bence bunu da 1.5x'te alabiliriz gibi. Hemen karambiti seçtim. %60 şansla alırız ya. Alır mıyız? Aldık bile. Çok iyisin. Daha fazla ileri gitmek istemiyorum. Çünkü buraya kadar gelmek kolay <laughs> değildi. Ben upgrade şaşırttı beni. Ne yalan söyleyeyim. 2300 dolar çok iyi bir şekilde envanterimize çekeriz. Bu video bu kadardı. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.